Küçük hanım, her zaman odada öyle oturmayın. Dışarı çıkın, bakın. Dışarıda hava çok güzel. Çiçekler mis gibi. İçeride oturup kendinizi boğulmuş hissetmeyin, tamam mı? Ben size bir şey göstereceğim. Şey, burası çok özel bir yer. Timur Bey burada otururdu ve akşam çayını içerdi. Bakın çok güzel bir yer.
Buranın nesi bu kadar özel?
Küçük hanım, o buradan kışın gün batımının çok güzel göründüğünü söylerdi. Küçük hanım, ne düşünüyorsunuz? Size göre de yazın ve kışın güneşi farklı mıdır?
Eğer ki Timur öyle söylemişse bir farkı olmalı. Tamam, dinle. O gün kapıya gelen derviş neden içeri girmedi? Birden gitti.
Hanımım ona bir davetiye göndermişti. Ama neden içeri girmedi ben de tam bilmiyorum.
Timur arada türbeye gider miydi?
Hayır küçük hanım, hayır. O böyle şeylere hiç inanmıyordu. Bunların faydasız olduğunu söylüyordu. Ha, elbette İskender Bey ve annesiyle birlikte bazen türbeye giderdi. Orada huzur bulurdu.
Ama annem artık gitmiyor.
Küçük hanım, o şu an hiç de iyi değil. Türbeye gider, oğullarının mutluluğu ve uzun ömürleri için Allah'a dua ederdi. Şimdi gidip ne dileyecek? Ama sürekli sadaka gönderiyor. Böyle. Ara sıra İskender Bey gidiyor. Dua ediyor. Küçük hanım, İskender Bey artık çok sessizleşti.
Kalbi çok kırıldı. Önce karısının üzüntüsü, şimdi kardeşinin üzüntüsü zavallı adamı alt üst etti. Küçük hanım, bilmiyorum. Bu konağa kimin nazarı değdi hiç bilmiyorum.
Hayır, bu sadece bir komplo. Bana karşı yapılmış saldırı. Bu her kimse onun hayatını karartacağım. Geliyorum.
İskender abi, ne oldu? Neden sinirlisin?
Hiçbir şey, sorun yok.
Amine, sen içeri gir. Seni hiç böyle kızgın görmemiştim. Ve bence ben de bu ailenin bir parçasıyım. Buna hakkım var.
Elbette var. Ama bunlar günlük işler. Sorun yok. Endişelenme. Biz saygın bir aileyiz. İnsanlarla yüzleşmek zorundayız. Neyse, birkaç gün şehir dışında olacağım. Bunu söylememeliyim ama formalite. Çocuklara ve anneme iyi bak.
Endişelenme. Onlara iyi bakacağım. Ama bu ailenin tek desteği sensin. Kendine çok dikkat et.
Affedersin. Alo? Evet Romana. Neden ağlıyorsun?
Ağlamayıp ne yapacağım? Malik Münir bizi tehdit ediyor.
Tamam, endişelenme. Şehir dışından dönünce ben ona soracağım. İyice haddini aştı.
Evet.
Evet, sen endişelenme. Peki. Tamam.
Oraya gidince sana birinin gözü değiyor. Başına iş alıyorsun. Bu sondu. Artık türbeye gitmeyeceksin.
Dinle Çanda. Orası benim için çok önemli.
Beni bir kez oraya götür, ona götür.
Neden? Şimdi sorun ne? Zaten sen özür dilemek istediğin kişiyi buldun. Ve ondan özür diledin. Ona kötü davranmasan da ben davrandım. Ve bana o adamın seni affettiğini söyledin. Peki şimdi sorun nedir?
Ben ve İskender için dua etmesini istiyorum. Bilmiyorsun. Hayatımda hiç gözlerinde bu kadar acı olan bir insan daha görmedim ben. Aslında onun gözlerine bir daha bakamadım. Eğer bakarsam, eğer gözlerinin içine bakarsam paramparça olacağımı hissettim. Ve parçalanırsam toparlanamam. Benim için dua etmesini istiyorum. Bana yardım edebilir.
Ah, sakin ol. <gasps> Yine ateşin çok yükselmiş. Bak, bu türbe ziyaretleri sana hiç iyi gelmiyor canım.
<laughs> Bu durum türbeler yüzünden değil. Belki de kalbim yüzünden. Belki de ruhumun o ortamı, o üzüntüyü hazmedecek gücü yoktur.
Onu hazmetmeye ne gerek var? Bak, sen şu anda kendini bu tenha yerlere adayacak yaşta değilsin Romana, lütfen. Yeter, artık türbeye gitmeyeceksin.
Çanda, böyle söyleme lütfen. Gitmek zorundayım. Allah aşkına beni oraya götür lütfen.
Tamam. Ama şu an iyi değilsin. Önce ilacını al, sonra götürürüm. Sakin ol, gel. Hey Reşma, bir bardak su getir bize.
Alo, evet Mahi. Merhaba, merhaba. Ben senden bir şey isteyeceğim. Bir dosya gerekli. Lütfen dolabıma bakar mısın?
Tabii. Evet.
Kıyafetlerin altında beyaz bir dosya olacak. İçinde belgeler de var. Buldun mu?
Evet buldum.
Peki tamam. Dosyayı şoförle bana gönderir misin?
Tabii. Huda Hafız.
Dua istiyorum. Böyle bir konağın kapısını açmak istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.